Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bir tane kulaklık kutu açılımı yapıyoruz. Yalnız umarım gözüm gözükmüyordur ne ya. Şuradan bir kameraya bakayım. Ya biraz yansımam gözüküyor şuradan. Arkadaşlar benim bu kulaklığım vardı ama sadece biraz sorunluydu. Şimdi yenisini gönderdiler. Onun kutu açılımını yapacağız. Evet, şuradan şu şekilde. Oy. Kablo bayağı güzel. Evet arkadaşlar ya, rahatlama seansı nasıl yapılır? Dur ben şu kutuyu bir çekeyim de şuradan. Şöyle. Şuraya koyuyorum. Şimdi şunu kapatalım. Yalnız çok güzel ha. Şimdi rahatlama seansı başlasın. Ne kadar yakınlık iyi mi böyle? Tamam. Şeyi. Çok güzel. Tamam, bunu da kenara çekelim. Allah, düşüyordum. Şimdi bayağı yumuşak bir şey yalnız. Deri. Tabi terletir deri ama. Tamamdır. Mikrofonu şöyle biraz bükülebiliyor. Böyle bir özelliği var. Kablosunu şey yapalım. Tamamdır. Şöyle bir açayım. Bayağı uzun kablosu var. Ne? Çıkarayım. Şuradan. Çıkmayı düşünüyor galiba. Ama pek de çıkabilecek değil. Heh, çıktı. Şunu şuraya atalım. Evet. Şuradan sesi kısıp azaltma var. İşte yükseltip azaltma var. Mikrofon kapalı açılma. Gayet güzel. Linkini açıklama kısmına koyacağım. Şu kadar açılabiliyor. Bir takayım. Pek göremeyeceksiniz ama.
Çok kaliteli arkadaşlar. Yani almanızı tavsiye ederim. Tabi ses orijinal kulaklıktan sonra, yani sizin kulağınız kulaklıktan sonra biraz değişik gelecek ama güzel bir kulaklık. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diye ilk önce bir şey anlatacağım. Şimdi neden video gelmediğini söyleyeyim size arkadaşlar. Çünkü şu an evet televizyonu kullanabiliyorum. Lan. Evet. Orada atlet giymiş. Atlet değil aslında. Böyle bir şey ama en azından yüzüm gözükmüyor. Neyse. Şu an televizyonda şey yapabiliyorum. Ama ara sıra televizyonu kullanabiliyorum. <laughs> Öyle bir kulaklık işte. Yani almanızı tavsiye ederim yani. Yakında monitörümün, işte yeni monitörümün incelemesi gelecek. Yakında yani. Ama o kadar da yakında değil. Neyse, görüşürüz bir sonraki videoda.